Sayın Kaymakamım müsaadenizle efendim. Sayın Şile Kaymakamım, Çekmeköy Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Anadolu Adliyesi Cumhuriyet Başsavcısı Vekilim, Şile Cumhuriyet Başsavcım, Kamu Kurum ve İdare Amirleri, Siyasi Parti Başkan ve Yöneticileri, S T K Başkan ve Yöneticileri, değerli muhtarlarımız, çok kıymetli öğretmen ve öğrencilerimiz, Şile'mizin güzide basın mensupları, on bir Kasım Geleceğe Nefes Ol Ağaçlandırma programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ardından İstiklal Marşı için davet ediyorum. Orman İşletme Müdürümüz Sayın Temel Bulut'u kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Şile Kaymakamım, Sayın Çekmeköy Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Anadolu Adliyesi Cumhuriyet Başsavcı Vekilim, Sayın Şile Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Işık Üniversitesi Rektörüm, kamu kurum ve kurum amirlerim, siyasi parti başkan ve yöneticilerim, sivil toplum kuruluşları başkan ve yöneticilerim, basın mensuplarımız, öğretmenlerimiz ve çok kıymetli öğrencilerimiz, muhtarlarımız, çok kıymetli meslektaşlarım ve kıymetli katılımcılar. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin dokuza yirmi dört sayılı genelgeleriyle her yıl on bir Kasım gününün Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanılması uygun görülmüştür. Bilindiği üzere iklim değişikliklerinden dünyamız ve ülkemiz son derece her geçen gün olumsuz etkilenmektedir. Ülkemizin bu değişimden az etkilenebilmesi için bizlerin de bu değişimden daha hızlı hareket etmemiz kaçınılmaz olmuştur. Bu bağlamda orman alanlarını korumak ve genişletmek için seksen dört milyon e, vatandaşımızın her birisi adına üç adet olmak üzere toplam iki yüz elli iki milyon fidanı toprakla buluşturarak geleceğe nefes olmak istiyoruz.
Birleşmiş Milletler Gıda Tarım Teşkilatı F A O raporlarına göre dünyada orman varlığı her geçen gün art-, azalmaktayken aynı dönemde ülkemizin orman varlığı arttıran nadir ülkelerden biridir. Şöyle ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılında orman varlığımız yirmi nokta sekiz milyon hektar iken iki bin on sekiz yılında yirmi iki nokta milyon hektara ulaşmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde düzenlediğimiz Milli Ağaçlandırma etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Konuğumuz Anadolu Adliyesi Cumhuriyet Başsavcı Vekili Sayın İhsan Kamil Akçadırcı'yı arz ediyorum.
Sayın Kaymakamlarım, Sayın Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, kıymetli meslektaşlarım, Emniyet Müdürümüz, kurumlarımızın kıymetli müdürleri, siyasi parti partilerimizin başkanları, sivil toplum örgütlerinin kıymetli başkanları, değerli personelim, kıymetli gençlerimiz, öğretmenlerimiz, muhtarlarımız, böyle güzel ve önemli bir günde aranızda olmaktan duymuş olduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet, çok güzel bir proje, çok önemli bir proje. Biz de bu projede yer almak arzusunda olduk bakanlığımız olarak. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Kurumumuz, Cumhuriyet Başsavcımıza bağlı Denetimli Serbestlik Kurumumuz bu projeye şimdilik iki bin fidan dikmek suretiyle katkıda bulunmak istiyor. Biz de bu projeyi önemsiyoruz. Bundan yaklaşık iki sene evvel yine on bir on bir iki bin on dokuz tarihinde on bir on birde saat yine böyle anlamlı bir projede o zaman bir fidan dik, e, projemizin ismini şöyle e, bugün fidan yarın nefes diye bir projede yer almıştık öncelikle. Ve ara ara dönem dönem böyle bir projelere eşlik etmeye çalışıyoruz, katılmaya çalışıyoruz. Çok önemsiyoruz. Geleceğimize, geleceğimize emanet edeceğimiz yavrularımıza, gelecek nesillerimize yeşil, güzel bir doğa bırakmak istiyoruz. Bunu da bu dikeceğimiz fidanlarla geleceğe nefes olmak istiyoruz. Proje çok anlamlı bir proje. İsmi de ismiyle müsemma, çok güzel bir proje. Ben bu projenin içerisinde yer aldığımız için büyük mutluluk duyuyorum. Katkı verecek bütün kurumlarımıza, hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu projeyi çok daha anlamlı kılacak ağaçlandırma faaliyetlerini bizlerin de kendi kurumumuz olarak içerisinde bulunmak suretiyle iyi bir noktaya getireceğimizi, Geleceğimize büyük bir umut olacağımızı, yemyeşil bir dünya, yemyeşil bir ülke bırakacağımızı nesillerimize, gençlerimize, yavrularımıza bu inançtayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu projenin başarılı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yeşili ve doğayı seven, ormanı seven Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya arz ediyorum.
Yani gerçekten böylesine anlamlı, böylesine faydalı, böylesine bereketli bir projede yer almak bizi de son derece mutlu ediyor. Evet, iki yüz elli milyon fidanın dikeceği, geleceğe nefes, dünyaya nefes. Bu yaz çok e, talihsizlikler yaşadık. Aslında dünya bir anlamda çok ciddi talihsizlikler yaşadı. Ciğerlerimiz yandı, ormanlarımız yandı, güzelliklerimiz yandı. Yani tarihi ve turizm açısından önemli değerlerimiz yandı. Üzüldük. Yani bugün evet bu alanda, bu bölgede de denize nazır, Sofular mahallemizde, köyümüzde inşallah böylesine güzel bir projede biz de bir fidan dikeceğiz ve geleceğe nefes olması adıyla inşallah fayda sağlayacağımıza inanıyoruz. Şöyle bir gözümüzü kapattığımızda buradaki bu ağaçların olmadığını bir hayal ettiğimizde şu ortamın ne kadar çorak ve ıssız olduğunu daha iyi tenezzül edebiliriz herhalde. Dolayısıyla bize önce atalarımız, bizden önce büyüklerimiz bunları bize miras bırakmışlar. Allah'ın bize bir lütfu, nimeti. Dolayısıyla biz de elbette bu yeni dikilecek olan fidanları e, koruyacağız ama var olanları da inşallah aynı hassasiyette, aynı değerle korumaya devam edeceğiz. Ben katkı veren, burada bulunan bütün hazırına, huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Son derece anlamlı, son derece faydalı. Temel Müdürüm on bir on bir on bir dedi. Niye on dört oldu bugün? Evet. on bir on birde yaptığımız bir program. Dolayısıyla burada bütün protokol burada, bütün siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, öğrenciler burada. Hep beraber inşallah bu alanı ve diğer alanları da sadece bugüne bağlı kalmadan bu fidan dikimi her sene devam ediyor. Bugünün anlamına binaen iki yüz elli milyon fidan ve Cumhurbaşkanımızın himayelerinde gerçekleşen önemli bir proje. Biz huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyoruz. Bu hassasiyet için bir kere daha bu projenin ve bu programın hayırlı olmasını diliyor, saygılarımızı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya. Evet, yine projelerde her zaman öncülük eden Şile Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya'ya arz ediyorum ben.
Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Anadolu Cumhuriyet Başsavcı Vekilimiz, Sayın Başsavcımız, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, mesai arkadaşlarım, muhtarlarımız, Orman Teşkilatı'nın kıymetli mensupları, sevgili gençler, sevgili çocuklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ağaçlandırma Günü vesilesiyle bir arada bulunuyoruz. Bugün aslında Ağaçlandırma Bayramı millet olarak ki aziz milletimize, aziz Türk milletine yakışacak çok güzel ve çok özel bir gün. Bu bayramı kutlamak bize yakışırdı. Ee, ve geçen sene yine birlikteydik, bir program yapmıştık. Önceki senelerde de yine program yaptık. Ama her yaptığımız programda üstüne koyuyor, daha kanıksıyor, daha içselleştiriyoruz. Ve bu bayramın ne kadar mutlu, ne kadar kutlu bir bayram olduğunu anlıyoruz. Bu bayramı bizlere hediye edenlere ve burada bulunup bu bayrama e, coşkuyla katılanlara şükranlarımı sunuyorum. Günümüzün en önemli iki kavramı bir iklim değişikliği ve sürdürülebilir kalkınma. Bu iki kavramın temelinde yatan hususta geleceğe e, en güzel şekilde sahip olduğumuz dünyayı bırakabilmek. Geleceğe nefes zaten proje ismi itibariyle herhalde her şeyi özetliyor ve bizler sahip olduğumuz bu ormanları dilerim geleceğe en ideal şekilde e, te, tevdi edebilir, onlara bırakabilir ve dahi bununla beraber sadece bu ormanları bırakmakta değil, orman sevgisini, yeşili sevmeyi sevgili çocuklarımıza aşılamak, onlara yaşatmak suretiyle üzerimize düşen vazifeyi hakkınca yerine getirebiliriz. Katıldığınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Diliyorum ki bu diktiğimiz fidanlar hiçbir fire vermeden boylansın ve onların gölgesinde nasip olursa yine bir gün gelelim, buluşalım ve gölgesinde güzel bir vakit geçirelim diyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.